Pardus Portföy'den herkese günaydın. Bugün sevgili Mete Yüksel'le birlikteyiz. Mete Bey hoş geldiniz diyerek hızlıca başlamak istiyorum aslında.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Şimdi dün DeepSeek etkisini gördük piyasalarda ve bunun etkisi sürmeye devam ediyor. A B D piyasalarında Nvidia etkisiyle sert satışlar gördük orada. beş yüz seksen dokuz milyar dolara yakın bir piyasa değeri kaybı var. Nasdaq'ta da yüzde üç bir düşüş görüyoruz. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç beklenmedik bir şey olduğunu söyleyebilirim. Yani bu kadar hazırlıksız yakalanabilir ancak bir piyasa. Bu DeepSeek olayı çok e, yani bildiğimiz ezberleri bozan bir mevzu. Biz bildiğimiz ezber neydi? Yapay zeka için en son e, üretilmiş olan en modern, en hızlı çiplerin kullanılması lazım. Bunların çok ciddi bir elektrik ihtiyaçları olacak. Bunlara çok ciddi yatırım yapılması gerekecek. E, bir DeepSeek geldi, yan yana koyup karşılaştırdığımız zaman bu e, işte OpenAI, ChatGPT'si ile neredeyse denk ve e, o kadar hızlı çipler kullanılmaması, bu kadar enerji harcanmıyor olmasına rağmen e, benzer işi yapan bir yer varsa sen diğer tarafta biraz aşırı fiyatlamalara gitmiş olabilirsin. Nvidia ve işte Hollanda'nın pek çok çip üreticisinin hissesi dün e, yerle yeksan oldu. yüzde on yedi tek günde kayıp. Biraz önce söyledim, beş yüz seksen dokuz milyar dolarlık bir hissedeki e, mutlak değer kaybı tarihte görülmüş bir durum değil. Seans sonrası işlemlerde hoş yüzde bir buçuk gibi bir toparlama oldu ama hani net nette çok çok ciddi bir kayıp içinde oldu Nvidia'nın ortada ve Dow Jones'la Nasdaq'ın performansı inanılmaz ayrıştı. Yani Dow Jones yüzde sıfır altmış beş yukarıda kapatırken Nasdaq yüzde üç aşağıda kapattı. Bir de acımadı ki teması var. Nvidia diyor ki ya arkadaş diyor bu işte, e, DeepSeek de en nihayetinde çip kullanacak. En modern, en pahalı çipi kullanmayacaksa diğer çipi kullanacak. Onlara da çip satacağız biz. Bize bir şey olmaz diyor. Trump da diyor ki silkinip kendimize gelmemize sebep olacak. İyi oldu DeepSeek'in gelmesi diyor. Ama orada öyle bir tema vardı ki yani işte Nvidia her yıl yüzde yüz büyüyecek. yüzde yüz FAVÖK'ünü net karını arttıracak. Onun için yani şimdi sen bakma şu anki çarpanların pahalı olduğuna, ileride bunlar ucuz olacak. Hepimizin konuştuğu mevzu bu değil miydi? Bu çöpe doğru gitmeye başladı. Bu o şöyle bir olumlu taraftan yaklaşmak istersek şunu yaratıyor. Eğer ki işte yapay zeka ile ilgili işte büyümeye katkı vesaire daha önce düşündüğümüz gibi olmayacaksa, bu bu kadar hızlı büyümeyecek, onun sonuna yani Amerika'nın kendi üretiminden bahsediyorum, gayri safi milli hasılasına katkı olarak çok da fazla katkı olmayacaksa o zaman büyümesi yavaşlayacak demektir. Büyümesi yavaşlayan bir Amerika daha da az enflasyon yaratır. Daha az enflasyon yaratırsan o zaman Powell'ın, Fed'in de daha fazla aşağı yönde Faiz hareketi yapacak yeri olmayacak mı? Şimdi aynen de bu şekilde oluyor. Yani swap fiyatlamasına bir bak. Ya Mayıs ayında yüzde elli ihtimalle ilk faiz indirimini Powell yapacak gibi görünmeye başladı bir anda. Mayıs'ta bir tane yapacak, Ekim'de bir tane daha yapacak. Hatta Aralık'ta yüzde otuz ihtimalle üçüncü bir yirmi beş pips daha yapabilir hale geliyor. O zaman da e, faizler bu kadar hızlı aşağı gelirse hemen dönüyoruz, bakıyoruz tahvil faizlerine. A B D on yıllıklar iki hafta önce burada konuşuyorken dört seksendi. Şimdi dün dört elliyi gördü. dört elliden yukarıya hafiften sekiyor ama yine dört seksene göre çok çok daha düşük yerlerde. Yani faizlerin aşağı gelmesi iyi. Faizlerin aşağı gelmesi en nihayetinde hisse senetlerini de besleyecek bir durum yaratabilir ama biz faiz dediğimiz zaman bodozlama faizin kendisine bakıyoruz şu anda. Niye öyle bakıyoruz? Çünkü o dünyadaki bütün şirketlerin borçlanma maliyetlerini ilgilendiren bir durum yaratıyor. Yani Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi de borçlanırken, işte Eurobond ihraç ederken, e, Amerikan benzer vadedeki tahvil faizi artı aynı vadedeki C D S primini üst üste koymuyor mu? O zaman Amerikan faizleri aşağı geldiği zaman bizdeki Eurobondların faizleri de aşağı gelecek ya da fiyatları yükselecek ya da bu bankaların sendikasyonları, seküritizasyonları var. Bunların hepsi Amerikan faizi üzerine bir primle işlem görüyor. E, baktığımız zaman Eurobond fonlarına, Eurobond fonları şu anda rally içinde. Eurobond fonları kazandırıyor. Eurobond fonları kazandırmaya devam da edecek önümüzdeki dönemde. Onun için ben şu şekilde yaklaşıyorum. Tamam, para piyasası fonları süper gözdeydi. Hala da iyi gitmeye devam edecek. Hala ortalama vade dediğimiz kırk beş gün. Hani kırk beş günün hepsi ortalama vadeye oraya yapıştırmıyor ama yani en azından önümüzde gidecek bir aylık zaman zarfı vardır burada para piyasasından para kazanılabilecek. Onun ötesinde tahvil bono fonlarında, borçlanma araçları fonlarından bahsediyorduk. Bu da iyi olacak önümüzdeki dönemde diye. Bir de bunların üstüne bu dönem için, yani A B D faizlerinin aşağı salındığı bu dönem için, e, bizim Eurobond fonlarını da tercih ediyor olmamız lazım. Eurobond fonları için de çok ciddi miktarda bankaların sendikasyonları, seküritizasyonları da var. Bu uzun vadeli kağıtlar bu faiz düşüşlerinden değerleme olarak inanılmaz müspet etkileniyorlar. Özellikle dövizde durmayı arzu eden yatırımcılar için burada piyasaya göre değerleme karı elde edebilecekleri çok büyük bir pencere var. Nasıl borçlanma araçları fonlarında son bir ayda böyle yüzde ona varan getiriler sağlandı. Burada da benzer bir şekilde dolar bazında bu getiriyi elde edebileceğin alan söz konusu. Ondan dolayı sadece para piyasası, sadece borçlanma araçları değil, bunun üzerine Eurobond fonlarına da bakılıyor olması lazım. Tam kurum bir yere gitti yok ama ben illaki döviz yana kullanacağım tercihimi diyenler için son derece cazip bir alternatif olacak Amerikan faizlerinin aşağı geldiği ortamda. Ha, daha ileriki vadede, yani laf lafı açar, o da aklıma gelmişken söyleyeyim. Faizlerin en fazla işte indirimi göreceğimiz e, dört tane toplantı diyorduk iki bin yirmi beşin ilk dört toplantısı. Bir tanesi geçti, üç tane geride kaldı. otuz yedi buçuğa biz yıl ortasında bizim işte T L faizlerinin inmesini bekliyoruz. O noktadan sonra daha azalarak giden adımlar halinde de olsa faizler inmeye devam edecek. O ortamda işte bu dediğim, e, işte fonların ötesinde bir şey daha devreye girecek. O da cazip hale gelecek. O da arbitraj fonları. Arbitraj fonları işte V I O P ve pay piyasası arasında, yani pay piyasasını uzun yapıyorsun, V I O P tarafında satıyorsun, aradaki farktan aylık yaklaşık yüzde dört gibi bir kazanç elde ediyorsun. Bu da azalabilir tabii ama cevval traderlar burada yüzde dördü çok daha uzun süre koruyabilirler. Ondan dolayı arbitraj fonlarında yenecek daha çok ekmek var. Özellikle faizlerin düşmüş olduğu yılın ikinci yarısındaki ortam için arbitraj fonlarına sığınmak lazım.
Çok teşekkür ediyorum Mete Bey. Şimdi faizlerden bahsetmişken oraya gelmek istiyorum hemen. Merkez Bankası'ndan iki yüz elli baz puanlık bir indirimi almış olduk ve kırk beşe indi faizimiz. Ama metinde bazı dikkat çekici şeyler vardı. Bu likidite koşulları ile ilgili de aslında sterilizasyon araçları ek tedbirlerle etkili şekilde kullanılmaya devam edilecektir cümlesi oldu metinde. Ve hemen ardından Cuma günü de yirmi yıl sonra ilk kez otuz gün vadeli depo alım ihalesi gördük. T C M B'den ekstra nasıl likidite akımları görebiliriz biz peki?
Evet, aylık depo ihalesinin açılmış olması çok uzun yıllardan sonra bunun bir parçası ama sadece bununla sınırlı kalmayacağını söyleyebilirim. Sterilizasyon ihtiyacı şu, yani baktığımız zaman yüz altmış yedi milyar dolara yükselmiş olan bir brüt rezerv var. Bu brüt rezervi toplamak için yani brüt rezerv dediğimiz döviz alıyorsun. Döviz aldığın zaman karşısında da satın alırken Türk lirası veriyorsun piyasaya. Türk lirasını piyasaya verdiğin zaman, piyasada Türk lirası bollaştığı zaman İnsanlar zenginleşmiş hissediyor. Herkese dokunuyor onun bir ucu. Faizleri de yani aktarım mekanizmasının çalışmasını engelleyecek boyutta aşağı getirebilme riskine sahip. O da düşük faiz insanları tüketime, tasarruftan uzaklaştırıp tüketim yapmaya teşvik edecek bir durum olduğundan arzu edilmiyor. Onun sterilize ediliyor olması lazım. Türk lirasının çekilmesi için aslında bir numaralı yöntem zorunlu karşılıkların arttırılmasıdır. Bakalım önümüzdeki dönemde bununla ilgili daha yaratıcı bir şeyler görebilecek miyiz? Ama bu şunu engelleyecek tabii. Yani, e, mevduat faizleri aşağı geliyor, e, politika faizi indikçe, fakat daha katı, daha katı sterilizasyon adımlarıyla Türk lirası piyasadan çekilirse mevduat faizlerinin aşağı gelişi bu hızda olmayabilir önümüzdeki dönemde. Yani, e, faiz indirimi yaptık, E, tabela üstünde görüntü o şekilde olabilir ama aktarım mekanizmasına yansıması bunun daha düşük bir betayla olabilir ya daha az yansıyabilir e, mevduat faizlerine. O iyi bir şeydir. Yani burada iki tane mesaj var. Bir tanesi faizi indirdik. Gördünüz mü, faizi indirdik. Kim onu görmek istiyorsa ona verilmiş bir mesaj. Diğer tarafta bak sterilizasyon adımları yaptık. Ey Moody's, ey S and P, Fitch, biz hala sıkı duruşumuzu sürdürüyoruz. Faiz indirdiğimize bakmayın, bunun yansımasını engelliyoruz mesajıyla notumuzun yüksek kalması, e, sağlanmaya çalışılıyor bunun sonucunda. Bence başarılı bir adım. Mesajlarında çok çok düzgün kurgulanmış olduğunu görebiliyorum. Ha, Fitch'in kararı gelecek işte ayın otuz birinde, oradan bir şey bekliyor muyuz? Bunların sonucunda bu kadar düzgün adımlar atıldı. yüz altmış yedi milyar dolara işte tarihin zirve seviyesine brüt rezervimiz yükseltildi. Hayır, ama orada şöyle bir şey görebiliriz. Not artmamış olsa da Fitch tarafından arttırılmasını beklemiyor olsak da bir ihtimal, hani subjektif olasılığı ben buraya bir yapıştırmak istesem yüzde otuz subjektif olasılıkla derim ki görünümümüz durağından pozitife yükseltilecektir Fitch tarafından. Bu da şu demek, önümüzdeki sekiz ay içinde ben bir not artırımı yapabilirim. Bence yani Moody's gerçekten sıfırcı hoca gibi yaklaştı. O kadar kat edilmiş bir mesafe var rezerv birikiminde. İşte cari işlemler açığı kontrolünde, yurt dışından kendimizi fonlamamızda, bankaların sendikasyon, seküritizasyon, bunların yani o kadar pozitif bir hava içinde, o kadar güçlü bir şekilde ilerleyen bir programımız var ki Moody's hakkaniyetsiz bir hareket yaptı. Ben Fitch'in olumluya döndürebileceği görünümü, olumluya çevirebileceği aksiyonların alınmış olduğunu görebiliyorum. Fitch'in de bu kadar negatif yaklaşmayacağı, bunu kredilendireceğine inanıyorum. Onun için e, daha yani bir ihtimal e, görünümümüz yükselecektir. Bu da not gö-, e, artışı için bir pencereyi aralayacağından dolayı başta bankalar olmak üzere BIST yüze olumlu yansır.
Teşekkür ediyorum. Mete Bey, gerçekten dediğiniz gibi oldu. Yani Moody's tarafında konsensüs beklentisinin e, hiç beklemediği <laughs> aslında bir karar geldi ve burada da şey benim ilgimi çekmişti. Politikanın tersine dönme riski tabidir sözü kritikti bence orada da. Şey konuşmak istiyorum şimdi. T L mevduat stopaj oranına yüzde beş, beş puanlık bir artış gündemde, özür diliyorum. Bu nasıl etkileyecek piyasaları?
Eğer ki yani şu anda yüzde on olan altı ayın altındaki vadelerdeki Türk lirası mevduattaki stopaj oranı yüzde ondan on beşe yükselirse bu para piyasası fonlarını ve diğer fonları da kıyaslamalı olarak daha cazip hale getirecektir. Biraz önce bahsettiğim mevzuya geri dönecek olursam, mesela arbitraj fonları, hisse senetleri üstünden arbitraj yapan fonlarda özellikle stopaj sıfır. Yani stopaj sıfırken işte mevduatın stopajı yüzde beş, on, on beş olduğunda beşgen aradaki mesafe çok az oluyor. Onu değerlendirmeye dahi almayabilir, e, tasarruf sahibi ama artık onun üzerine çıkıp da on beşe doğru gidersek o tarafın cazibesi ekstra artacaktır. Tam para piyasası fonları da üzerinde yüzde on stopaj vardır para piyasası fonlarının yüzde on beşe kıyasla o tarafın da cazibesi artar. Tamam, bu okey ama özellikle arbitraj fonlarında yüzde sıfır stopajın çok çok daha anlamlı bir etkisi olacaktır. Bunun etkisi budur. Fakat bankalarda hani eldeki mevduatı kaçırmamak için para piyasası fonlarına, arbitraj fonlarına ya da diğer, e, başka fonlara e, tabii ki mevduat tarafında birazcık daha bonkör davranmayacaklar mı? Bankalar mevduat tarafında bonkör davranırsa, yani biz işte, e, ay başı itibariyle eğer ki Türk lirası, e, işte tasarruflardaki T L mevduattaki stopajın ondan on beşe yükseldiğini görürsek emin ol bankalar Türk lirası vadeli mevduat faizlerinde de daha bonkör olurlar. Bu da aslında bankaların marjına olumsuz yansıyacak bir durumu getirebilir bize. Onun için, e, biraz bankalar için olumsuz, e, noktası olabilir bu değişikliğin.
Çok teşekkür ediyorum. Dün de Ocak ayı sektörel güven endekslerini ve imalat sanayi kapasite kullanım oranlarını almıştık. Çok kısa ondan bahsetmek istiyorum. Ocak ayında reel sektör güven endeksi yüz iki nokta yediden yüz iki nokta altıya sınırlı bir gerileme kaydetti. İmalat sanayi tarafında kapasite kullanım oranı da yetmiş beşten yetmiş beş nokta altıdan yetmiş dört nokta sekize indi. Yine aynı dönemde hizmet sektöründe güven endeksi yüz on üçten yüz on altıya yükseldi. İnşaat sektörü ve perakende olarak da sırasıyla seksen dokuzdan doksan bire, yüz on üçten de yüz on dörde yükseldiğini görüyoruz Mete Bey. Çok kısa bunları nasıl yorumluyorsunuz?
Faiz indirimleri inşaat sektörüne müsbet yansıyan bir durum. Ondan dolayı inşaat sektöründe güven endekslerinin artışı, e, gayet makul. E, hizmet tarafında da, e, baktığımız zaman tüketici güveniyle hizmet sektörü güveni çok birbirine paralel giden mefhumlar ve bunlar özellikle de dolar kurundan çok etkileniyorlar. Eğer ki Türk lirası stabil ise, özellikle de hani Euro T L de değil, dolar T L'ye baktığımız zaman anlamlı hareketler yapmıyorsa buradaki güven, e, rakamları, güven endeksi, e, verileri daha müspet geliyor. Ama bunun ikisi müspet gelirken eş zamanlı olarak sanayi üretim tarafında imalat sanayideki güven doğrudan ihracata bağlı. İhracat yapamadığın sürece o taraftaki güven aşağı geliyor. Kapasite kullanımları da aşağı geliyor benzer şekilde. Niye ihracat yapılamıyor? Tabii ki orada Avrupa'nın içinde bulunduğu durum var. İşte yüzde sıfır nokta dokuz Avrupa Birliği, Avrupa Birliği tarafının büyümesi bekleniyor. Sıfıra yakın bir değer sıfır nokta dokuz. Önümüzdeki sene, yani iki bin yirmi beş için söylüyorum, yüzde bir, bir buçuk arasında olur ama o da çok çok anlamlı değil. Bir de o ortamda bir pazar payı kapma yarışındasın ama ürettiğin ve oraya sattığın şeyler süper geleneksel ve aslında rekabet avantajı da çok fazla fiyatın dışında olmayan ürünler. Çünkü Katma değerin yapay zekadaki olduğu gibi çok yüksek katma değer koymuyorsun. Beyaz eşyada, otomotivde bile bizim koyduğumuz marj diyelim, FAVÖK marjı yüzde beşler onlarla sınırlı, e, ve Türk lirası tarafında düşmüş dediğimiz enflasyon işte yüzde bir buçuklara falan inmesini bekliyoruz. Hatta Ocak ayında yüzde dört buçuka yakın bir enflasyon göreceğiz. E, kur stabil ama enflasyon yaratıyorsun. Senin maliyetlerin bir bölümü Türk lirası. Bundan dolayı onlar yukarıya giderken satış fiyatın aynı kalıyor. Bundan dolayı imalat sanayide kapasite arzu edildiği gibi kullanım tarafında artmıyor. Ondan dolayı güven tarafı e, yükselmiyor. Bilakis inceden de olsa aşağı e, geliyor. Bunun çözülmesi lazım. Bunun çözülmesi için ya katma değerli ürün üreteceksin ki o yani on yıl alan bir paradigma değişimidir. O bir gecede olan bir şey değildir. on yıl alacak bir mevzuda tamam bir yol alman gerekir ama acı çekersin ilk yıllarında özellikle. Ya da yani ihracat yapamayacaksın. Yüksek marjla çalışayım diyeceksin. Kendimi kurtarabilmek için ama e, senin malın e, Bangladeş'te, Mısır'da üretilen tekstil ya da gıda ürünlerinden daha pahalı halde olduğundan dolayı senden alınmayacak. Aslında bir miktar bundan da dolayı e, bizim imalat sanayimiz yavaş yavaş özellikle düşük katma değerli olan e, ve işçiliğe daha duyarlı olan kesim Mısır'a doğru kayıyor. Bunun önlenmesi için de sadece işte reeskont kredilerinin miktarını arttırmak yetmiyor. Çünkü o genel geçer herkese nüfuz etmiyor, ihracatçıların tamamını. Onu hangi etmek için e, bazıları daha fazla çaba gösterebiliyor ama küçük imalatçı o çabayı gösteremiyor. O kadar e, derin bilgi birikimine sahip değil. Onun için geneli e, ihya etme adına belki bir miktar daha Türk lirasındaki değer kaybını aylık enflasyona yaklaştırmak lazım ki bir yerde dur demek lazım. Bir noktada hakikaten hiç rekabet edemeyecek hale gelip de dükkan kapatmaya başlanırsa o noktanın sonunda işsizlik de artar, program da geriye sarmaya başlayabilir.
Çok teşekkür ediyorum. Yavaştan Borsa İstanbul tarafına gelmek istiyorum. Dün kanlı bir pazartesi geride bıraktık Mete Bey. Sizin de söylediğiniz gibi aslında. Bugün hafif bir tepki gördük ama bu tarafta neler bekliyorsunuz? Beklentiniz ne? Bilanço dönemine de yaklaşıyoruz. Garantiyle başlıyoruz hatta bu hafta. Ne bekliyorsunuz Borsa İstanbul tarafından?
Küresel tarafın bize etkisi nispeten sınırlıdır. Bizde doğru dürüst yabancı yatırımcı yok borsada. Tamam, yani bu e, işte carry trade ticaretinden dolayı sabit getirili menkul kıymet tarafına geliyorlar yabancılar ama borsada pek aktif değiller. Borsamızın performansının da işte M S C I e, dünya endeksiyle hiç alakası yok. Ondan dolayı biz kendi dinamiklerimize sahibiz. Dün hani kara pazartesi Nasdaq için çok çok karaydı ama biz nispeten daha gri bir pazartesi yaşadık diyebilirim. Yani Moody's'in Beklentileri hayal kırıklığına uğratırcasına hiçbir not aktivitesine gitmemiş olması bir. İkincisi işte turbun büyüğü heybede e, mevzusunun mevzuyla sembolize edebileceğimiz bir siyasi taraftaki gerginlik artışı söz konusu. Bunlara rağmen sadece yüzde bir düşmesi Borsa İstanbul'un e, bence hani maşallah diyelim, daha kötü bir şeyler olabilirdi. Ee, burada patinaj çekme durumu söz konusu. Patinaj çekmemizin arkasındaki sebeplerden bir tanesi elbette ki yabancının gelmemesi. Yerli tarafta para etrafa saçılırken işte, e, nasıl diyelim iki bin yirmi dördün ilk çeyreği öncesindeki dönemde borsa iyi gidiyordu. Çünkü etrafta çok fazla para vardı. Biraz önce konuştuk, sterilizasyon adımları falan, T L'nin piyasadan çekilmesi. Para azalıyor şu anda. Para azaldığı için borsaya da bunun yansıması azalıyor. Yani sadece yabancının olmaması değil, bizim katı ekonomi programından dolayı etrafta yatırım yapılacak para da bırakılmaması bunda söz konusu. Yüksek faizler tabii ki borsaya güzel bir alternatif. Hala da bak düştü iki yüz elli, iki yüz elli, beş yüz puan politika faizi ama geldiğimiz noktada yüzde üç, yüzde üçün üzerinde hatta, e, aylık getirilere sahip sabit getirili menkul kıymetler. E, bu ortamda enflasyon işte, e, Aralık ayında yüzde bir çıktı. Tamam, şimdi Ocak, e, tek seferlik yükselecek ama yine de normal akış içindeki aylık enflasyondan daha yüksek kazançları sana öneriyor zaten sabit getirili menkul kıymetler. Ondan dolayı da borsaya para girişi yok. Çünkü alternatifi hala cazip olmaya devam ediyor. Bir de bunun üzerine halka arzlar da var. Yani milyar milyar liralık halka arzlar üst üste, onlara para bulabilmek için diğer pozisyonlarını satması gerekiyor. Bunlar da genelde hani bankacılık, genelde tamamı bankacılık sektörünün dışındaki sektörler. Sen o sektörler için para bulmaya çalışırken de bankacılık dışındaki hisseleri genelde satıyorsun. O bankacılık dışındaki hisselerin üzerindeki birazcık ağırlıkta e, bundan ileri geliyor. Ve bir de demin bahsettik, ihracatçı bizim şirketlerimizin çok büyük bölümü ya da malını dövizle fiyatlıyor. Kurun stabil olduğu ortamda onlar da bir yere gidemiyorlar. E onun için hani bankacılık dışında, telekom dışında, biraz sağlık dışında çok da fazla önerebilecek hisse yok. Ha, düşen faiz ortamı bankacılık dışında işte inşaat sektörüne iyi gelir diyoruz, gayrimenkule iyi gelir diyoruz ve buna malzeme sağlayan diğer sektörler de bunun ucundan tutar ama onlar da endeks ağırlığı yüksek hisseler olmadığından dolayı BIST yüzün genel yönünü yukarıya bir türlü e, çevirttiremiyor. Şu anda içinde bulunduğumuz handikaplar daha faizler düşüyor. Bir nokta itibariyle artık bu faizler çok düştü, ben buradan tatminkar bir getiri elde edemiyorum deyip borsaya geliş olacak. Üst üste banka raporları görüyoruz. İşte bu sabah da e, H S B C'den geldi. Citi çok pozitif bir rapor yazmış. Üç tane banka için e, alay yükseltmiş e, tuttan e, notunu. E, bunlar e, pozitif gelişmeler. Bir anda etkisini görmüyoruz. Yani bugün ben Çok daha iyi olmasını beklerdim bankacılık sektörünün. Nispeten sınırlı iyi ama işte yavaş yavaş bunlar bir birikimle olacak işler. Önümüzdeki dönemde işte yarın itibariyle Garanti gelecek, sonra işte Akbank gelecek, Cuma günü Yapı Kredi Bankası gelecek. Genel olarak dördüncü çeyrek mali tabloları bankaların güçlü olacak aslında. Kredi mevduat makasları toparlıyor. İşte enflasyonu endeksli tahvillerde Ekim Ekim enflasyonu kullanılıyor. E, ilk çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrekte çok daha düşük enflasyon varsayımları vardı ama Ekim Ekim ne kadar? kırk dokuza yakın herhalde bir enflasyon olmuştur. Orada eksik ayrılmış olan kısım da dördüncü çeyreğe yapıştırılacak. Bunların hepsine baktığım zaman dördüncü çeyrek işte üçüncü çeyrekte en azından yüzde yirmiler civarında, hatta bazı bankalarda yüzde altmışı dahi aşan çeyrekten çeyreğe e, kar artışları görüyor olacağız. Ondan dolayı bankacılık sektörü iyi performans gösterdi. iki bin yirmi dörtte de iyi gitti. Bugünlerde de iyi gidiyor ama daha buradan yenecek daha çok ekmek var. Bir de hayat relatif. Alternatifine baktığın zaman biraz önce konuştuğumuz dövizle fiyatlayan vesaire şirketlerin anlamlı bir katalist olmadığı ortamda Türkiye'ye gelelim, ne gelelim, ne alalım dendiği zaman yani biraz önce bahsettiğimiz bankalar başta olmak üzere alternatiflerle sınırlı kalmış oluyorsun. Onun için bankaların e, piyasayı taşımaya devam edeceğini düşünüyoruz. Biz hala şuna devam ediyoruz. Yani patinaj çeken bir endeks var. Okey, ama bir noktada kırılarak gidecek. O kırılarak yukarıya gittiği noktada malda değilsen orada o kadar fazla büyük bir mesafe kaybedeceksin ki onu geriye koyman çok zor olacak. Onun için hani çok da hani günlük işte short yap vesaire bunu anlıyoruz. Açığa satma olayı ya da V I O P'ta e, shortlama olayını anlıyoruz ama uzun vadeli olarak sürdürülebilir pozisyonların daha çok uzun tarafında olunması gerekiyor. Long'da olarak para kazanılıp işte ya da o rally olduğu gün para kaybetmeden e, devam edebilirsin ancak. on beş bin diyoruz yıl sonunda, biz hala bu BIST yüz endeks hedefine sadığız.
Çok teşekkür ederim Mete Bey. Ağzınıza sağlık diyorum. Bugünkü yayınımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Haftaya görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.